Herkese merhaba, ben Nur. Bu kanalda sizlerle beraber en sevdiğim hikayeleri renklendiriyorum. Bugün de çok güzel bir konumuz var. Kendinin en iyi haliyle yaşar mıydın? Şimdi Gece Yarısı Kütüphanesi kitabını aslında ben aylar önce sizler için okumuştum. Bu çok satanlar listesinde hala 1-2 numarada dolaşıp gidip geliyor. Ama bir türlü böyle çekmek için yeterli hevesi kendimde bulamamıştım. Çünkü kanalıma abone olursanız yeterli motivasyon inşallah olur. Bu seriler arkadaşlar biliyorum hepiniz çok seviyorsunuz ama beni gerçekten birazcık yoran şeyler. Bir gün boyunca içeriği yazılıyor, daha sonra işte resim yapılıyor, editi yapılıyor falan derken benim 2-3 günümü alıyor ve gerçekten heves ederek yapıyorum. Sevdiğinizi biliyorum ama daha çok insana ulaşması için kanalıma abone olur veya altta yorum yazarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. O zaman yapmamıştım. Şimdi iyi ki yapıyorum çünkü aslında bazı şeylerin de böyle vakti oluyor ya. Mesela ben bazı kitapların konularına hiçbir şekilde bakmam. Aylarca kütüphanede durur ve daha sonra okuduğum zaman, sırası geldiği zaman hayatımda öyle bir döneme denk gelir ki ya tam oturdu derim. Gerçekten bu kitap için de aslında öyle oldu. Çünkü biz dün bir dizi izledik eşimle beraber. Living with Yourself diye. Tamamen farklı kişiler, tamamen farklı konular ama özde aynı. Kendinin en iyi versiyonu. Ah şu keşkelerimiz. Yani İsmet Özel'in bir tane şiirinde var ya, bana pişmanlıklarınızı verin diyor ya hani. Gerçekten öyle. İşte durmadan insanın böyle bir hayatında böyle bir keşkesi, keşke o işi yapsaydım, keşke oraya taşınsaydım. Durmadan böyle bir geçmişi didikleme, sanki yani şu andan memnun olmama ve durmadan bir arayış içerisinde olma. Bunu böyle son zamanlarda Instagram'da, TikTok'ta bir yıldır görürsünüz. İşte üretkenlik, verimlilik, motivasyon konuşmaları. İnsanlar durmadan kendinin en iyi olma hedefinde ilerliyorlar. Bu kitapta bence o yüzden o kadar çok satıyor. Çoğu yorumda görürsünüz ya arkadaşlar bu o kadar da iyi bir kitap değil, abartmayın <laughs> vesaire dendiğini ama aslında insanlar bunu bence şu yüzden bu kadar çok sevdi. Gördüler ki kendinin en iyi versiyonu veyahut da farklı versiyonları da bir şey değiştirmiyor. O anlarda da mutsuzsunuz. Konusu şöyle. Nora diye bir kızımız var. Hayatından çok mutsuz, kayıplar yaşamış, işinde mutsuz olmuş ve diyor ki Allah'ım ben bu dünyaya neden geldim? Gitmeliyim diyor ve intihara kalkışıyor. Daha sonra da işte farklı bir boyutta gece yarısı kütüphanesinde ona bazı kitaplar veriliyor ve diyor ki bu kitaplarda kendinin farklı versiyonlarını göreceksin. Yani işte diyorsun ya işte ah keşke şu işi yapsaydım. Çocukken şu işi sevmiştim. Keşke onda karar kılsaydım. Like me. <laughs> Hep böyle bir pişmanlık var ya. Ya şunu yapsaydım daha mutlu olacaktım falan diye. İnsan hep böyle bir söz vardı. Kim söylemişti şu an hatırlamıyorum ama insan hep olmadığı şeye özlem duyar ya. İnsan hep uzaktakine özlem duyar. Aslında bunun sanırım bir Rusçası vardır. Hocam söylemişti sanki. Bu kitapta onu anlatıyor. Görüyor ki Nora orada aslında şu anki yaşamı gayet de güzel. Gayet de işte şükredeceği şeyler var hayatında. Fakat insan o kadar çok Şeye, dış etkiye maruz kalıyor ki kendinden kopuyor ve kendinin en iyi halini yaratmak için çok farklı yollara başvuruyor. Yanlış yollara başvuruyor. Living with Yourself de bunun çok güzel bir örneği. Onu da anlatacağım. Tam sonunu anlatmayacağım ama bayağı bir kısmını anlatacağım dizinin. Ben diziyi bu arada kitaptan daha çok <laughs> seviyorum. Çünkü burada direkt insanın hani farklı hallerini değil de gerçekten tek halini gösteriyorlar. İşte Nora farklı işler yapıyorsa bu adam gidiyor yine aynı işine devam ediyor. Yine aynı insanla evli. Ertesi gün olduğu gibi devam ediyor. Konu şöyle. Miles diye bir insanımız var. <laughs> Miles diye bir karakterimiz var. Miles çok iyi bir eşe, eve, işe, yani her şeye sahip. Günümüz insanı. Her şeye sahip olduğu halde mutsuz. Yani bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Şöyle bir video olsun istemiyorum kesinlikle. İşte bir motivasyon videosu veyahut da işte ya ne kadar da şükürsüzüz vesaire videosu değil. Aslında bu bir farkındalık videosu. Çünkü bu aralar böyle bir konu ilgimi çekti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Hazır istemişken de paylaşayım dedim de sonra çünkü hevesim kaçarsa belki bu videoyu çekemem ve istediğim gibi olmaz. O yüzden sizlerle beraber bu konuyu biraz konuşmak, tartışmak istedim. Çünkü son zamanlarda fark ettiğim herkes gerçekten bunun arayışı içerisinde. Kendinin en iyi hali, en iyi versiyonu. Adam da kendi halinden çok mutsuz. Çünkü bazı yapmak istediği şeyleri yapamamış. Yani öyle görüyor. Aslında insan kendi yaptıklarını değil de yapamadıklarını daha çok görüyor. Ben bu hem dizide de hem kitapta da bunu gördüm. Daha sonra işte bir arkadaşını görüyor. İşte bir bakıyor ki yani çok değişti adam. Bir gün bir geliyor. Yani artık eski o pasifliği yok. Herkesle konuşuyor. Etkileşim halinde. Kendine çok özgüvenli. En önemlisi herhalde bu konulardan anladığım özgüven. Kendi içindeki özgüven. Kendine güvenmek. <laughs> Evrim Keklik'in dediği gibi sadece kendine güven. Güvenmek herhalde çok önemli. Ya diyor ki sana ne oldu böyle? Diyor sana diyor bir tane numara vereceğim. Spa'ya gittim ben. Ama öyle böyle bir spa değil yani diyor. Bir çıktım diyor aydınlandım, arındım diyor. Yani kendime geldim, farklı bir insan oldum falan diyor. Adama diyor ki işte ver numarasına gideceğim. Adam arıyor. 50 bin dolar olduğunu düşünüyor ve tüm yatırımları da 50 bin dolar. Adam diyor ki ya ben farklı bir insan olacağım, karar verdim deyip tüm parayı alıp gidiyor. Yani artık adamın burasına kadar gelmiş düşünün yani. O da Nora'nın pozisyonunda artık hayatını bitmiş olarak düşünüyor ve yeni bir sayfa açmak istiyor. Ve daha sonra içeri girdiğinde bunu uyutuyorlar. Uyandığında bambaşka bir insan oluyor. Eve gidiyor, gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum falan diyor. Farklı davranmaya başlıyor ve işin ilk gününde resmen yıldızı parlıyor. Geri eski haline dönüyor. Bir anda beyni berraklaşıyor ve bambaşka bir insan. Aynı zamanda başka birisini daha gösteriyorlar dizide. Bu da aynı kişi ve bir mezardan uyanıyor. Kendisini böyle işte toprağın altından kurtarıyor ve eve varıyor. Vardığında fark ediyor ki aslında kendisi de ev. Sonra birbirlerinden korkuyorlar ve birbirleriyle konuşmaya başlıyorlar ve fark ediyorlar ki aslında gittikleri spada adamı klonlamışlar. Ve adamı kendi versiyonunun en iyi haline getirip <laughs> kötüsünü gömmüşler. Yani bu aslında bir doğal seçilim. Güçlü olan kalır, güçsüz olmayan gider. Bu mantıkla bir şey yapmışlar. Ve artık ikisinin birbiriyle olan mücadelesini görüyorsunuz. Ve orada şunu görüyorsunuz. Yani ben bunu gördüm. Mesela en dikkatimi çeken şey şuydu. Adam işe gidiyor, yani klon olan, iyi olan klon Miles işe giriyor ve ilk gününden öyle bir proje çıkartıyor ki ortaya. Yani gerçekten müthiş bir proje çıkartıyor ve herkes onu çok destekliyor, çok beğeniyor. Ve daha sonra da gerçek Miles diyor ki ya bu işi ben de yaparım. Hazır dosyaları verdiği halde gerçek Miles kendi yaptığı şeyini anlayamıyor. Yani o çok garipti. İnsan kendi yaptığı şeyi bile nasıl anlayamaz dedim yani. Çünkü yani kendine güvendiğin zaman ışık bile bir farklı oluyor insanda. Çok garip bir mevzu bu. Kendine güvenmek, kendini sevmek hiç kolay şeyler değil. Özellikle bu çağda. Çünkü durmadan bir kıyas halindeyiz. Zaten çocukluktan başlıyor. İşte ilk hemen akrabalar var ya, YGS'de bile hani artık LYS oldu herhalde o liseye geçiş sınavı. İşte hangi liseye girdi, hangi şey yaptı, kim kimle evlendi, kim ilk arabayı aldı, kim ilk evi alacak, hadi yarışalım, kimin kanepesi <laughs> daha güzel. Öyle bir böyle derken o kadar materyalist bir hale geldik ki son birkaç yıldır özellikle bizim nesil, Y ve Z nesli ikisi bir arada düşünüyor. Ve bizim nesille Y nesli de açıkçası çok fazla. Geçen gün de bu konu hakkında bir şey okumuştum. Herhalde bu aralar ya ben baktığımdan ya da çok popüler olduğundan ve benim etrafımda sardı. Gerçekten insan kendisinin en iyisi olmak istiyor. Ve geçen gün aslında böyle bir konuşma da izledim. Yani diyelim ki öbür tarafa gittiğinde kendinin en iyi halini gördün ve ona ne cevap vereceksin? İşte yapacakların, yapabileceklerin vardı. Kendi içinde bu potansiyel varken neden bunu yapmadığına dair ona nasıl bir cevap ver? Ya şimdi böyle konuşunca tekrar söyleyeyim. Hani böyle ya işte insanın elinde imkanlar yok vesaire demeyin. <laughs> Demeyin çünkü hiçbir zaman hiçbir şey istediğimiz gibi olmuyor aslında. Bunu ben kendime de söylüyorum. Ve her şeyden şikayet ettikçe gerçekten hep devamı geliyor. Yani böyle çorap söküğü gibi arkadaşlar. Yani bu dipsiz bir kuyu gerçekten. Şikayet etmeyi arkanızda bırakıp güzellikleri görmeyi öğrenmek lazım. Nora'daki gibi. Yani Nora'da Miles'da bence aynı kişilikler. Hayatında elinde olanlardan artık mutlu olmayı bilmiyorlar ya da öğrenememişler ya da daha iyisi olmak istiyorlar ama buna ben de dahil. Daha iyisi olmak istiyorlar ama insan gerçekten odağını o kadar çok şu anki haline takıyor ki yani mesela bu şu gibi bir şey. İşte bir de vazgeçmek var ya, işte bir gün spor salonuna gidiyorsun, sonra eve geliyorsun, göbek hala aynı göbek. Ama belki bir 5 ay sonra devam etsen, Atomik Alışkanlıklar kitabı üzerinde konuşmak gerekirse de belki bir videoda da onu konuşuruz. Gerçekten insan hemen böyle bir etki tepki bekliyor ve şu anki halinden Hepimiz çok şükürsüzüz. Bu yanlış bir ifade olabilir çoğumuz için aslında ama elimizdekilerin kıymetini bilmiyoruz. Elimizdeki şeyleri kaybedene kadar. Allah'ın sizin için, <laughs> biraz da dini bir konuşma değil ama Allah'ın sizin için hangi kapıyı hala açık tuttuğunu bilmiyorsunuz. Ama sürekli bir kapı kapandığı zaman, bunu ben aslında kendime söylüyorum, sizler için söylemiyorum. Bir kapı kapandığı zaman durmadan bir daha açılmayacakmış gibi. Yani kendimizi o kadar o moda sokuyoruz ki tıpkı Nora ile Miles gibi. Yani Miles'a bakıyorsun ki adam kendinin en iyi halinin yaptığı işi anlayamıyor. Halbuki onu yapan o. Demek ki bu potansiyel onda. Demek ki bu zeka onda. Sadece kendimize biraz daha güvensek belki bambaşka şeyler olacak. İşte keşke şu mesleği seçseydim. Keşke şunu yapsaydım. Keşke şunu bilseydim. Şimdi Nora bir sürü meslek deniyor arkadaşlar. İşte küçükken çok iyi şarkıcıymış. Şarkıcı oluyor. Sahnelere çıkıyor. En iyi sahnelere çıkıyor. Ama onu yaparken fark ediyor ki ya bu ben değilmişim aslında. Sporu deniyor. Bu ben değilmişim aslında. Ondan sonra Antarktika'ya buzul araştırmaya gidiyor. Bu ben değilmişim aslında. Diye diye hepsini deneye deneye aslında pişmanlıkların ne kadar boş şeyler olduğunu görüyorsunuz. Henüz sizin için olan plan bitmedi. Henüz böyle büyük resim daha görmedik. Biz daha küçük resmin içerisinde boğuluyoruz. İşte benim yaptığım sulu boyalar gibi mesela. Henüz benim resmim bitmemiş. Böyle tamam diyorsunuz ki ya bu kız bu resmi yapıyor ama pek bir iyi yere gidecek gibi değil. Mesela şu anda belki de ben bu <laughs> resmi yaparken böyle düşünüyorsunuz. Ama sonunda o detaylar birleştiği zaman çok farklı şeyler çıkıyor zaten. Bilmiyorum, sadece böyle sizlere hikayeler üzerinden farklı bakış açıları göstermek istiyorum. Çünkü aslında çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir konusunda ben çok okuyan bilir diye düşünüyorum. Çünkü kitaplarda çok farklı kültürden insanı tanıyabilirsiniz. Yani çok fazla gezmek için çok imkanı olmayabilir insan. Hayatta böyle bir şeylerin farkında olabilmek, aslında kendi içimizdeki potansiyelin farkında olabilmek ve belki de o potansiyelin size götürdüğü yeri görebilmek. İşte Gece Yarısı Kütüphanesi'nin de bence bu kadar çok satanlar listesinde olmasının sebebi de bu. Çünkü günümüz insanında en iyi olma hedefi çok büyük arkadaşlar. İnsanlar böyle bizim önceki annemizin babamızın olduğu kuşaktaki gibi değil. Yani biz çok farklı şeyler gösterildi bize ve Z bizden daha da farklısını görüyor. Yani işte diyorlar ya Y, Z diye ayırt etmeyin. İyi de aynı bilgi toplumu içerisinde değiliz ki. Örneğin ben ilkokula giderken İnternet daha yeni yeni çıkmıştı. Biz hala kütüphaneye gidip, ben çok iyi hatırlıyorum, ansiklopediden bilgi arıyorduk. Şu an ben yüksek lisans yaparken benim bir kütüphanem vardı arkadaşlar. Etno üzerinden, yani e-kütüphane ve dünyanın yani binbir yerinden makale topladım ben. O yüzden artık bunları gördüğümüz için, bilgi erişimine daha kolay ulaştığımız için daha da iyisini istiyoruz. O yüzden belki de böyle düşünceleri olan insanlar varsa, ki bazen böyle videolarım yorumlar geliyor. İşte yaptığım şey dönüşüm videosunda, Franz Kafka'nın dönüşüm videosunda, Abdullah Harmancı videosunda, Ayşegül Genç videosunda gelen yorumları görüyorum ben. Gerçekten bu hikayelerden insanlar çok şey görüyor, çok şey öğreniyor. O yüzden bu videonun da bir farkındalık olmasını istedim. Hem kendi adıma hem sizler adına. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir ve umarım da bu videoların devamı gelir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.